Vay vay, linkler cebinde, Telegram, Insta akım peşinde. Şans döner, biz dönmeyiz asla. Zeus abim yazar sahne başta.
Buradan bir kayıp bonus almamız lazım öncelikle. yüzde yirmi beş kayıp bonusu talep et. Geldi. sekiz bin beş yüz kayıp bonusu aldık. Ne lan o ananı avradını sikeyim senin ben. Yok abi yok ya. Vallahi yok ya. altı atarsa var ya. dokuz olur da lan otuz bir daha iyiydi lan. Lan otuz bir daha iyiydi lan. Lan hadi lan yatırım yapmadan dönder bize be. Hadi be abi. Neden olmasın, ne için olmasın beyler. Her an her şey olabilir be. Her an her şey olabilir be abi. Bir teke bakıyor var ya. yirmi dörde bakıyor. yirmi dört be oğlum. on üçte yirmi dörtsün be. Lan abi yapıyoruz ya bu sporu. Ya beyler bu sporu yaptığımız gerçekten doğrudur ya. Bu sporu yaptığımız gerçekten doğrudur beyler. Kayıp bonusuyla, kayıp bonusuyla bu sporu yaptığımız doğrudur beyler. Beyler. Beyler yayına bir enerji sinerji. Yayına bir enerji sinerji.
Beyler yayına bir enerji sinerji. Bak bak yirmi altıya bak be abi. yirmi altıya bak be abi. Gelir mi be abi? otuz dört gelir mi be abi? on yediyi de alayım aman abi. Bak iki yüz attım, iki yüz koyabildim aman abi. Şimdi gider on yediyi atarsa. Hadi be oğlum. Hadi be aslanım. Hadi be koçum. Yürü be. At şu otuz dördü be. At şu otuz dördü. Ananı sikeyim. yirmi altı olur babacım be. Olur be. Beyler. Beyler. Beyler neler yapıyoruz ya. Kayıp bonusuyla bak yemin olsun yatırıma gidiyordum amına koyayım. Kayıp bonusuyla güzel bir dönüş geldi be. Beklenen dönüş geldi beyler. O hangi rulet yazınca çıkıyor? Beraber oynayalım seninle. Reis auto rulet işte. Abi bir otuz dört be. Ananı sikeyim ya. yirmi altıyı double'ladı be. yirmi altıyı double'ladı be abi. Double'ladı be abi. Abi sakin diyeceğim. Bahisleri yükseltmeyeceğim. Bunlar hızlı verdi şimdi var ya. Hızlı da alıyorlar bak. Auto'nun böyle bir huyu var. Verdim mi böyle hızlı veriyor. Güzel veriyor. Aldım mı da var ya. Vallahi reis ben geri vermeyeceğim ya. Kayıp bonusuyla döndüm abi. Şu parayı çekerim amına koyayım gerekirse. Bir otuz dört ve bir. Abi yine ne lan o? Ananı avradını senin ya. Ananı avradını senin ya. yirmi beş, on yedi, otuz bir, otuz altı, bir babacım. Yani şu biri nasıl gelmiyor ya bu bir? Bu bir nasıl gelmiyor be abi? yirmi beş. yirmi beş. Vallahi arkadaşlar sekiz bin lira kayıp bonusundan yüz bini gördük. Yani zorlamaya da gerek yok abi. Alıp çıkalım bence ya. Alıp çıkalım. Canlı yayında bir çekim verelim abi ya.
Vay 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 Zeus abim yayında, yıldız kayar rulet takımda. Vay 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 herkes yolunda, kazançlar dans eder sonunda.